Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Hoca. Bugünkü dersimizde elektriksel işi beraber analiz edeceğiz. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Elektriksel iş ne? Bir sistemin elektrik potansiyel enerjisindeki değişimi elektriksel iş denir. Yani iş dediğimiz son potansiyel enerjiden ilk potansiyel enerjiyi çıkardığımız zaman neyi verecek bize arkadaşlar? İşi verecek. Yüklü cisimler alacağız arkadaşlar. Bu yüklü cisimlerin ilk enerjisi ve son enerjisini hesaplayacağız. Farkını aldığımız zaman neyi verecek bize arkadaşlar? İşi verecek. İş ayrıyeten arkadaşlar potansiyel iki nokta arasında, mesela şöyle olsun ilk, burası da son olsun dostum. Yüklü cismi şöyle bir X yükünü alalım. Şu noktadan bu noktaya götürdüğümüz zaman yapılan işi arkadaşlar sorduğu zaman ne diyeceğiz? İş eşittir. Yazmışız zaten. X'i ne yapacağız? Son potansiyelden ilk potansiyeli çıkardığımız takdirde ne yapacaktır? Yapılan işi verecektir. Ve tabi burada sonra göreceğiz. İşin pozitif ve negatif olması ne manaya geliyor? Bu bizim için çok önemli arkadaşlar. Neden? İş pozitif çıkarsa işte az sonra diyeceğiz zaten elektriksel kuvvetlere karşı iş yapacağız. İş negatif çıkarsa elektriksel kuvvetler iş yapar diyeceğiz. Ve işin artısının ve eksisinin büyüklük olarak bir önemi olmadığını az sonra göreceğiz arkadaşlar. Şimdi basit bir soruyla başlayalım arkadaşlar. Şimdi konuyu anlamamız için güzel bir soru bu. Düzgün elektriksel alanı var arkadaşım. X, Y noktalarındaki elektriksel potansiyeller sırasıyla elli volt ve yirmi volttur. Y'nin yirmi volt, X'in elli volt arkadaşlar potansiyelleri mevcut. Buna göre yük miktarı sıfır virgül beş coulomb olan noktasal bir cisim X noktasından Y noktasına götürüldüğünde kaç joule büyüklüğünde iş yapılır diyor. Hadi yazalım beraber. Önce formülümüzü yazalım. Q çarpı yükümüz ne yaptık arkadaşlar? Sondan ilk ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. İş eşittir sıfır nokta beş. X'ten Y'ye götürdüğümüz zaman yirmi eksi elli. Burada arkadaşlar kaç çıkıyor? Eksi on beş joule çıkıyor. Büyüklük dediği için cevabımız on beş. Fakat burada on beş eksi on beş ne, ne manaya geldiğini arkadaşlar şimdi biraz sonra görelim. Bakalım eksi on beş ne manaya geliyor. Sonra bu tekrar bu soruya arkadaşlar dönelim isterseniz. Şimdi bakalım. İşin sonucu arkadaşım artı ise elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır. Mesela arkadaşım iki tane artı yüklü cismi alalım. Bunlar ne eğilimindedir arkadaşlar? Birbirlerini itme eğilimindedir. Serbest bırakırsak bunlar uzaklaşırlar değil mi arkadaşlar? Uzaklaşırlar. Peki burada biz bunları zorla yaklaştırsak, zorla getirirsek aradaki mesafe küçülür değil mi? E biz zorla yaklaştırırsak arkadaşlar işin sonucu artı çıkar. Çünkü iş dediğimiz son eksi ilk.
Bakın dostlar, enerji dediğimiz şey, bakın yazıyorum. Yükleri çarpıp uzaklığa ne yapıyorduk? Bölüyorduk. Sen ser, bakın zorla yaklaştırırsak, uzaklığa azaltırsak bu ne olur? Artar. O zaman son enerjimiz ilk enerjimizden daha büyük olacaktır. E, büyük olacağı için işin sonucu artı çıkar. Eğer bu kafanı almadıysa bu dediğim şeyler, hemen şöyle de, e sen zorla bunu, bunlar uzaklaşma eğilimindeyken zorla yaklaştırıyorsak ne yapacağız? Elektriksel kuvvetlere karşı iş yaparız. Ve sonuç artı çıkar. Güzel. Peki hocam işin sonucu eksi ise elektriksel kuvvetler iş yapar. Mesela aynı soruda yükleri ne yapalım arkadaşım? Q X ve Q Y'yi arkadaşlar artı yükler. Ne yapalım? Serbest bıraktığım zaman bunlar uzaklaşır değil mi arkadaşım? Uzaklaşınca ne olacaktır? K, Q X, Q Y bölü D dersek. Bakın uzaklık arttıkça E ne olur? Azalır. O zaman ne olur arkadaşım? Azaldığı zaman ilk enerji son enerjiden ne olur? Büyük olur. O zaman işimizin sonucu ne çıkar? Eksi çıkar. Bakın kendileri uzaklaşıyor. O zaman işin sonucu eksi ise elektriksel kuvvetler iş yapar. Artı ise elektriksel kuvvetlere karşı iş yaparız. Bir de son bir şey diyeyim, sonra önceki soruya geri dönelim arkadaşlar. İşin işareti kimin iş yaptığını belirtir. Fakat büyüklük olarak önemli değildir. Yani e, eksi işi bulduk, artı işi bulduk. Mesela eksi iki joule bulduk, artı iki joule bulduk. Burada kim kimden büyüktür? Hayır, eşittir. Orada eksi artı kimin iş yaptığını belirtiyor arkadaşım. Yani buraya bakalım. Bakın bir tane demişim. Eksi iki artı iki iş, eksi üç işten daha nedir? Küçüktür arkadaşlar. Buradaki eksi artı ne yapmıyoruz? Almıyoruz. Gördünüz mü? iki üçten daha küçüktür. Güzel. Şimdi önceki bir sorumuza geri dönelim. Bakın arkadaşım. Bu düzgün eksen levhada biz ne diyorduk? Bu tarafa artı artı, bu tarafa ne diyoruz? Eksi eksi yazıyoruz. Yükümüz artı. Bakın burası artı sıfır virgül beş coulomb. Şimdi dostlar bu da artı artı. Şimdi bu arkadaşı bıraktığımız takdirde zaten artı artı gittiği için kendisi gider mi? Kendisi gider. Kendisi gittiği zaman biz zorla götürmezsek elektriksel kuvvetler iş yapar. Yani sonuç eksi çıkması gerekir. Bakın sonuç eksi çıktı. Gördünüz mü? Peki biz Y noktasından X noktasına götürseydik bu defa elli eksi yirmi diyecektik, artı on beş çıkacaktı. Bakın artıyı sen zorla artıya doğru yaklaştırırsan ne olur? Zorla götürmüş olduk. Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapmış olduk. Anladın mı paşam? Güzel. Devam. Şimdi dostlar şunu da gördük. Gelelim eş potansiyel çizgisiyle alakalı bir sorumuza. Şimdi okuyalım isterseniz sorumuzu öncelikle. Pozitif yüklü K L cisimlerinin çevresindeki eş potansiyel eğrileri şekilde gibidir. Eş potansiyel eğrisi de diyebilir, eş potansiyel çizgiler de diyebilir arkadaşlar. Şimdi gördüğümüz gibi şurada. Buna göre Artı Q yüklü bir cisim A'dan B'ye taşımak için yapılan elektriksel iş sıfırdır. Şimdi bakın A noktası B noktası. Burada arkadaşlar eş potansiyel çizgiler üzerinde A'nın potansiyeli ve B'nin potansiyeli birbirine eşittir. O zaman biz birinci önermede arkadaşım yapılan iş Q çarpı nereden nereye? A'dan B'ye. Sondan ilki çıkarıyoruz potansiyelleri. Zaten bunlar eşit olduğu için sıfır oldu. Zaten elektriksel iş ne oldu? Sıfır. Güzel. Bu doğru. Zaten adama iş yaptırabilmek için, bir yerden bir yere gidebilmesi için arkadaşlar, iş yaptırabilmek için potansiyel farkın olması lazım. Güzel. İkinci önerme. Eksi yüklü cisim. Bakın işarete dikkat et. A'dan C'ye götürüyoruz. A'dan C'ye. Şimdi ben sana ne anlatmıştım önceki o potansiyel videosunda? Dedim ki artı yüklerde uzaklaştıkça ne olur? Potansiyelimiz azalır arkadaşım. Bakın A'nın potansiyeli dostlar. Bakın A B eşittir. İsterseniz yazalım burada. Büyüktür arkadaşlar. C ile D aynı çizgi üzerinde. C ile D nedir? Eşittir. O zaman bakalım. Eksi yüklü cismi A'dan C'ye götürüyoruz. Yapılan iş eksi Q çarpı V C eksi V A. Peki kim daha büyük dostlar? A daha büyük olduğu için C eksi A negatif çıkıyor. E bu da eksi eksiyle çarptığımız zaman ne olur? Elektriksel kuvvetlere karşı ne yaparız? İş yaparız. Bakın bir daha diyorum. C arkadaşlar A'dan ne olduğu için? Küçük olduğu için burada gördüğümüz gibi burada eksi, burada eksi, sonra ne çıkar? Artı. Artı neydi? Elektriksel kuvvetlere karşı iş yaparız. Peki hocam ben bunu anlamadım, eksi artıyı kardeşim. Peki şöyle diyebilir miyiz bakın. Eksi yüklü cismi serbest bırakırsam A noktasından bunlara yaklaşmaz mı arkadaşlar? Bakın yaklaşır. Fakat sen zorla alıyorsun, daha uzak bir yere götürüyorsun. Bakın daha uzak bir yere götürdük. O zaman bunu zorla yaparsak ne oluyordu arkadaşlar? Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapıyorduk. Kendi isteği dışında artı eksiği çeker. Biz zorla uzaklaştırdığımız için ne olacaktır? Elektriksel kuvvetlere karşı iş yaptığımız için doğrudur. Güzel. Artı Q yüklü üçüncü önermeyi okuyalım. Artı Q yüklü bir cisim C'den D'ye taşınırsa. Bakın C'den D'ye taşınırsa etki eden bir şey var mı? Hayır, yok. Niye? Çünkü eş potansiyel çizgiler üzerinde. İş yapar mı? Hayır, yapmaz. Zaten diyoruz V C eşittir V D ise yapılan iş Q çarpı C'den D'ye D eksi C diyoruz. Bu da koca bir sıfırdır. Elektriksel kuvvetler iş yapar mı? Yani hiçbiri iş yapmaz. Ne elektriksel kuvvetler iş yapar, ne elektriksel kuvvetlere karşı iş yaparız. Hangisi doğru oldu canlar? bir ve iki oldu. Cevabımız C şıkkı oldu. Güzel. Arkadaşlar devam edelim isterseniz. Şöyle bir sorumuz var dostlar.
Evet arkadaşlar, zaten iki sorumuz kalmış. Şöyle bir sorumuz var, onu çözelim. Sürtünmesi yatay düzlemde birbirinin etkisi altında bulunan K L M noktasal cisimlerin elektrik yükleri sırasıyla artı Q, artı Q ve eksi iki Q'dur. Buna göre M cismini sonsuza götürmek için yapılması gereken işi soruyor. Biz işi aynı zamanda arkadaşım son potansiyel enerjiden ilk potansiyel enerji dememiş miydik? Hadi gelin beraber ilk potansiyel enerjimizi yazalım. Bakın bir sistem var. Sistem neydi? Önce enerji yazarsak buraya yazıyorum K çarpı yükleri çarpıp uzaklığa ne yapıyorduk? Bölüyorduk. Hatta pratik olarak yükleri böl, çarp, uzaklığa böl. Hadi başlayalım. İlk bir kere bir, bir, uzaklık bir. Bakın bir, bir, uzaklık bir. Artı bir kere eksi iki, bakın eksi iki uzaklığa böl. Gördün mü? Sonra bak bu bununla K L ile L M ile K M ile. Değil mi? Cem Yılmaz aklımıza geliyor. Bahçıvan, ahçı, ahçı, bahçıvan. Evet. Sonra neye bakıyoruz? K M'ye bakıyoruz. bir çarpı eksi iki bölü uzaklıkta iki. Artı eksi bir. Bakın bununla bunu çarp. Çarpım eksi iki. Uzaklığa böl. Ne oldu? Ee, eksi bir oldu. Tabii ne diyeceğim? K Q kare bölü D diyeceğim. O zaman artı bir eksi biri götürür. Eksi iki K Q kare bölü D oldu dostlar. Bu ilk enerjimiz. Peki hocam son enerjiyi beraber bulalım. Bakın arkadaşlar bir parantez açalım. M cismini sonsuza götürürsek. Şimdi bir cismi sonsuza götürdüğümüz zaman potansiyel enerji beraber yazalım. K çarpı Q X Q Y bölü D. Sen bu uzaklığı arkadaşım sonsuza götürdüğün zaman ne olacaktır? Bu arkadaşlar sıfır olacaktır. Yani biz M cismini burayı sonsuz kabul etsek bunun burayla sonsuzla bunun burayla potansiyel enerji ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Çünkü uzaklığı sonsuza bölünce sıfır oluyor. O zaman M'nin bir etkisi olmuyor. O zaman son enerjimiz sadece ama sadece K ile L oluyor. Yazalım isterseniz. K çarpı Q çarpı Q bölü D. O zaman K Q kare bölü ne oldu dostlar? D. O zaman yapılan iş neydi? Sondan ilki ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu potansiyel son, potansiyel ilk düzgün yazalım dostlar. Evet. Son potansiyel enerjimiz K Q kare bölü D. Bakın son potansiyel enerjimiz eksi ilk enerjimiz ne? Eksi iki K Q kare bölü D. İşlem hatası yapmayalım. Eksi formül eksi. Bu ilk enerjimiz eksi ne oldu dostlar? Eksi eksi artı üç K Q kare bölü D oldu. Yani cevabımız üç oldu. Hatta artı çıktığı için ne deriz? Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapmışız diyoruz arkadaşlar.
Zaten mantık olarak eksiz çeker değil mi? Sen bunu zorla alıp sonsuza götürüyorsun. Tabii ki artı çıkacak. Çünkü biz zorla götürdüğümüz zaman ne diyorduk? Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapar diyorduk. Gelelim dostlar bu konunun son sorusuna bakalım. Şimdi dostlar dikkat edelim. Şeklimizi gördük, yüklü cisimler. Burada ne diyor soruda? Üç şekildeki yükler arasındaki uzaklık artırılırsa hangilerinde kuvvetlere karşı pozitif iş yapılır? Bak zaten elektriksel kuvvetlere karşı diyor, bir de pozitif diyor. Yani bize aslında ne diyor? İkisinde de aynı şeyi söylüyor. Ne yapacağız? Elektriksel kuvvetlere karşı zorla götürmemiz lazım. Bakın kuvvetlere karşı zorla. Şimdi artı artı ne yapıyor dostlar? Zaten bırakırsak iter. Peki uzaklığı arttırırsak zaten kendisi gittiği için burada kim iş yapar? Elektriksel kuvvetler iş yapar. Bakın yazıyorum. Bir daha diyorum. Bırakınca artı artı iteceği için uzaklaşacaklar. Zaten kendileri uzaklaşınca elektriksel kuvvetler iş yapar. Hatta işin sonucu nedir dostum? Eksidir. Gelelim ikinci önermeye. E bunlar zaten yaklaşıyorlar. Bırakırsak ne yapar? Yapışır bunlar. Yaklaşırlar. Fakat sen bunları zorla uzaklaştırırsan ne yaparsın? Zorla yapacağımız için elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır. Yani işimiz artı çıkar. Üçüncüye bakalım. Eksi eksi ne yapar? İter. Yani ilk durumla üçüncü durum aynı aslında. İter. Sen buna ne yapıyorsun? Zaten bırakınca uzaklar zaten artmayacak mı? Artacak. O zaman ne olacak? Kendileri gideceği için elektriksel kuvvetler ne yapar arkadaşlar? İş yapar. Sonucumuz eksi çıkar. Artıyı soruyor. Yalnız ikinci önerme oldu zaten arkadaşım ne oluyor? Görülüyor. Cevabımız beş oldu. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşım. Şimdi bununla alakalı konu anlatımını bitirdik. Bununla alakalı arkadaşlar testler atacağız inşallah. Beraber test çözümlerini beraber yapacağız. Kuvvet, potansiyel, e, iş, alan. Bunlarla ilgili toplu bir soru çözümü yapacağız inşallah. üç dört test. Bunları da video olarak arkadaşlar göreceksiniz. E, teşekkür ederim ayrıyeten. Abone olursanız ve beğenirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Sağlıkla kalın.